Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yunus Hoca ben. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar sekizinci sınıflar için çarpanlar ve katlar konusunun devamı olan EBOB ve EKOK kavramlarını öğreneceğiz. Umarım şimdiden faydalı bir video olur sizler için. Tabi arkadaşlar daha öncesinde ben çarpan neydi, asal sayı neydi, kat neydi bunları bir önceki videoda anlatmıştım. O videoyu izledikten sonra bu videoyu izlerseniz sizler için çok daha faydalı olacağı düşüncesindeyim. Şimdi ilk kavramımız olan EBOB'la başlayalım. Neymiş EBOB arkadaşlar? İki sayının ortak bölenlerinin en büyüğü diyor. Yani şimdi EBOB'u bulabilmek için ilk önce iki tane sayımız olacak. Daha sonra onların ortak bölenlerinin en büyüğünü bulmamız gerekiyor. Nasıl bulacağız peki? Şöyle ki, şimdi örnek vermişiz. Demişiz ki örnekte on iki ve on sekiz sayılarının EBOB'unu bulalım. EBOB'u bulmak için bir kere bölenleri bulmamız gerekiyor arkadaşlar. on ikinin bölenleri yazmışız şuraya. on ikinin bölenlerini nasıl buluyorduk hatırlayalım. bire on iki, ikiye altı, üçe dört şeklindeydi. Tamam, yazalım şuraya. on ikinin bölenleri bir, iki, üç, dört, altı, kaç arkadaşlar? on iki. Daha sonra on sekizin bölenlerine bakalım. on sekizin bölenleri nasıl bulunuyordu? bire on sekiz, ikiye dokuz, üçe altı. Başka var mı arkadaşlar? Gördüğüm kadarıyla yok. bir, iki, üç, altı, dokuz ve kaç arkadaşlar? on sekiz. Şimdi tanımda ne diyordu? Tanımı dikkatli bir okuyalım. İki sayının ortak bölenlerinin en büyüğü. Şimdi arkadaşlar iki sayıyı da bir sayısı ortak olarak bölüyor. Ortak bölenleri şuraya yazalım. Ortak bölen diyelim. bir her ikisini de bölüyor. iki bölüyor. üç bölüyor. dört birinde var birinde yok. altı her ikisinde de var. Arkadaşlar devam ediyoruz. dokuz birinde var birinde yok. Tamam, başka ortak bölenimiz yok. Tanımda ne diyordu? Ortak bölenlerinin en büyüğü. Şimdi ortak bölen bir var, iki var, üç var, altı var. Ama en büyüğü hangisi? altı. O zaman arkadaşlar EBOB neymiş? on iki ve on sekizin EBOB'u altıymış. EBOB dediğimiz zaman on iki ve on sekiz sayılarını aynı anda bölen sayılardan hangisi en büyüğü aklımıza gelmeli. Şu şekilde yazacak olursak EBOB on iki ve on sekiz için kaç sayısına eşitmiş arkadaşlar? altı sayısına eşitmiş. Hemen geçiyoruz. Şimdi pratik demişiz. Bu EBOB'u bulmanın pratik bir yöntemi var arkadaşlar. Neymiş? Sayılar birlikte asal çarpanlarına ayrılır. Ortak bölenler işaretlenir. EBOB bu ortak bölenlerin çarpımıdır. Yani şöyle, asal çarpan algoritmasını hatırlıyorsanız arkadaşlar şu şekilde yazalım. on sekiz, otuz sayılarını yazıyorum ben.
Bu iki sayının ortak bölenleri diyor. En küçük asal sayıya bölerek devam ediyorduk bu işlemde. on sekiz ile otuz ikiye bölünürse on sekiz ikiye bölündü kaç? dokuz. otuz ikiye bölündü kaç? on beş. Şimdi arkadaşlar iki sayısı hem on sekizi böldü hem otuza böldü. İkisini de ortak böldüğü için ben buna bir işaret koyuyorum. Neden? Ortak bölenler ne yapılır demiş? İşaretlenir demiş çünkü. Daha sonra dokuz ile on beş. Bu iki ifade de ikiye bölünmediğine göre kaça geçiyorum? Asal bölenlerden üçe. Geçtik. dokuzu üçe böldük. Kaç yaptı? üç. on beş üçe bölünürse kaç olur? beş. dokuz ve on beş her ikisi de üçe bölündüğü için üç sayısına ben ne koydum? İşaret koydum arkadaşlar. Şimdi ne kaldı geriye? üç ile beş. Tekrar devam edelim üçe bölmeye. üçe bölersek üç üçe bölündü bir. beş sayısı üçe bölünmeyeceği için aynı ne yaptı? Kaldı. Dikkat ettiyseniz üç bölündü, beş bölünmedi. O zaman bu ortak bir bölen olmadı arkadaşlar. Daha sonra biri bulduk. En son neye geçelim? beşi. beşi de beşe bölersek kaç kaldı? bir. Şimdi on sekiz ve otuz sayıları arkadaşlar asal çarpan algoritmasında ikisini de aynı anda bölen iki tane sayı var. Hangisi? iki, üç. Ve bunlar birer kere bölebilmiş. İki defa bölememiş üç burada gördüğünüz üzere. O zaman tanımda ne diyordu? EBOB bu ortak bölenlerin nesiydi? Çarpımıydı. EBOB yıldızlı olan yani işaretli olan ya da her ikisini bölen sayıların nesi? Çarpımı. iki ile üçün çarpımı olacağı için EBOB kaçmış? altı. O zaman on sekiz ve otuz sayılarının EBOB'u dediği zaman aklımıza kaç gelecek arkadaşlar? altı gelecek. Evet. EBOB kavramı bu kadardı arkadaşlar. Şimdi EKOK kavramına geçtik. EKOK neymiş? İki sayının ortak katlarının en küçüğü diyor. Şimdi arkadaşlar yine burada da iki tane sayı olması lazım en az ve bunların ortak katlarını bulacağız. Peki örneğe bir bakalım. altı ve sekiz sayılarının ekokunu bulalım diyor. Şimdi altı ve sekiz sayılarının ekokunu bulmadan önce bunların bir kere neyini bulmamız lazım? Katlarını. Kat dediğimiz ifade nedir arkadaşlar? Mesela altının katları. altının bir katı altı, iki katı on iki, üç katı on sekiz, yirmi dört, otuz, otuz altı. Bu şekilde bu ne yapar? Devam eder, gider arkadaşlar. Ee, sekizin katı nedir arkadaşlar? sekizin katları da sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki, kırk, kırk sekiz diye ne yapıyor? Gidiyor. Ben şu yukarıdakini biraz daha götürmek istiyorum. kırk iki, kırk sekiz. Şimdi arkadaşlar altı ve sekizin katlarını bulduk böyle. İki sayının ortak katlarının diyor en küçüğü. Şimdi ortak olarak kat hangi sayı var? Her ikisinin de ortak olduğu kat hangisi? yirmi dört. Ortak olduğu kat hangisi arkadaşlar? Gördüğünüz üzere kırk sekiz. Şimdi bunun katları yirmi dört, kırk sekiz, Ortaksa o zaman ne diye gidiyor? yetmiş iki diye gider arkadaşlar. Ama bana neyi soruyordu? İkisinin en küçük. Yani ekok ikisinin en küçük ortak katı. O zaman en küçük hangi sayıda birleşmişler? yirmi dörtte ekok altı ve sekizin ekoku kaçmış arkadaşlar? yirmi dört. Her ikisinin de ortak olduğu en küçük kat yirmi dört sayısıymış. Geçiyoruz. Şimdi bunun da bir pratik yöntemi var arkadaşlar. Deminden E B O B'da pratik yöntem neydi? Asal çarpanlarına ayırıyorduk ve her ikisini de bölen sayıları çarpıyorduk. Her ikisi de bölen sayılara işaret koyuyorduk. Burada ne yapacağız bakalım? Sayılar birlikte yine asal çarpanlarına ayrılır. Ekok elde edilen tüm sayıların çarpımıdır. Yani burada herhangi bir işaret koymamıza gerek var mı? Yok. Şimdi ekok yirmi dört ile otuz ikiyi bulalım. yirmi dört ile otuz iki yazıyorum şuraya. yirmi dört ikiye bölünürse on iki, otuz iki ikiye bölünürse on altı. Her ikisini de böldüğü için şöyle yine de ben bir koyayım. Daha sonrasında anlatacağım niye koyduğumu. on iki ile on altı arkadaşlar yine ikiye bölünürse burası altı, burası kaç yaptı? sekiz. Yine ikisi de böldü. altı ile sekiz yine ikiye bölmeye devam ediyorum. Bölersek burası kaç? üç. Bölersek dört. Daha sonra ikiye bölmeye devam ediyorum. üç ikiye bölünmediği için aynen kalır. dört ikiye bölündüğü için iki diye yazdım. Daha sonra bir daha ikiye böldüm. En son üçü böldüğüm zaman kaç kaldı arkadaşlar? bir. Şimdi şurada eğer bana E B O B'u sorsaydı bu ortak bölenleri ne yapardık? Çarpardık. Ekok'u sorduğu zaman arkadaşlar burada hepsini tek tek yazdık ya. Ekok buradakilerin hepsinin nesi? Çarpımı. ikiden kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş tane. iki üzeri beş çarpı kaç? üç. O zaman iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, on altı, otuz iki çarpı üçten bunların ekoku kaçmış arkadaşlar? doksan altı. Yani ekok yirmi dört ve otuz iki dediğimiz zaman en küçük hangi sayıda eşitleniyormuş bunların katları? doksan altı sayısında arkadaşlar. Hemen geçiyoruz. Evet. Şimdi E B O B ve ekok'la alakalı arkadaşlar bilmemiz gereken birkaç tane önemli nokta var. Bunlardan bahsedelim. Ne diyor? İki sayı birbirinin tam katı ise diyor. E B O B küçük sayıya, ekok büyük sayıya. Şimdi tam katından kastı şu. Mesela küçük sayı altı. altının kaç katı on iki? iki katı. Bu on iki değil de on sekiz de olabilirdi. on sekiz de katı altının, yirmi dört de katı. Şimdi ne diyor tanımda? E B O B küçük sayıya. Yani eğer birbirinin katı olursa bu iki ifade, E B O B altı ile on ikinin E B O B'unda E B O B hangi sayıya eşitmiş? Küçük sayıya. Ekok hangi sayıya eşitmiş? Büyük sayıya. Neden?
Şimdi arkadaşlar altının bölenleri nedir? İşte birdir, ikidir, üçtür, altıdır. Kendisidir. Doğru mu? on ikinin bölenleri bir, iki, üç, dört e, nedir? altı, on iki. E şimdi bunun en büyük böleni altı. Bunun en büyük böleni on iki. Bir önceki böleni kaç? altı. Her ikisi de en büyük olarak neye bölünebiliyor? altıya. Bakın bunun en büyük böleni kendisi zaten altı. Bunun da arkadaşlar altıya bölündüğünü bildiğimize göre o zaman en büyük bölen kaç oluyor? on iki. on ikinin katları ne diye gider? on iki yirmi dört diye gider. altının katları ne diye gider? altı on iki diye gider. Her ikisi de kaçta eşitleniyor en küçük? on ikide eşitleniyor. O yüzden arkadaşlar bu bir kuraldır. Bilmeniz gerekiyor. EBOB dediğimiz zaman eğer iki sayı birbirinin katıysa küçük olan EBOB, büyük olan neyi veriyor? Ekoku veriyor. Mesela baktığımız zaman on sekiz ve otuz altı birbirinin nesi? İki katı. Bu sayıların EBOB'u ile ekokunun toplamı diyor. EBOB'ları kaç arkadaşlar? on sekiz. Niye on sekiz? Çünkü küçük olan neydi? EBOB'tu. Ekokları kaç arkadaşlar? otuz altı. O zaman EBOB'u ile ekokunun toplamı demek on sekiz ile otuz altının toplamı demektir. Sonucumuz da kaça eşittir? elli dörde eşittir arkadaşlar. Bir diğer özelliğimiz neymiş? EBOB ve EKOK'la alakalı. Şimdi eğer ki sayılar asal çarpanlarına ayrılmış ise hmm, o zaman EBOB nasıl bulunuyor arkadaşlar? EBOB hep ortak olmalı arkadaşlar. EBOB dediği zaman aklınıza küçük gelmesi lazım. Niye? Çünkü bölen. Bölen nedir? Küçültendir. EKOK dediği zaman da kat. Hani e, en küçük ortak kat diyor ya. Kat dediği zaman da büyük. Yani aklınıza gelebilen en büyük sayılar gelmeli. Şimdi EBOB nasıl bulunuyormuş? EBOB'un bulunması için bir kere tabanların olması lazımmış. Aynı. Üssün küçük olanı çarpımı şeklinde diyor. Ha. Şimdi ikilerin tabanları aynı mı? Aynı. O zaman EBOB'u bulabilmek için üssü küçük olanlara bakmamız lazım. Bunun üssü kaç? üç. Bunun üssü kaç? iki. O zaman EBOB'u yazarken ikinin karesini yazacağız. Neden? Küçük olduğu için. Tabanları aynı mı? Aynı. Üssü kaç? iki. Bunun üzerine bir sayı yoksa kaç vardır? bir. O zaman üç üzeri bir. Tabanları aynı olan başka ifade kaldı mı? Yok. Yani ortak bir ifade kaldı mı arkadaşlar? Kalmadı. O zaman EBOB ikinin karesi ile üç üzeri birin çarpımıdır. Bu da dört çarpı üçten kaçı eşittir? on ikiye. Ekoksa tabanları aynı ya da aynı olmayan, bu fark etmiyor. Sayılardan üssü büyük olanların çarpımıymış. Peki. Tabanlara bakıyoruz. İkilerin tabanı aynı. Bunun üssü iki, bunun üssü üç. Tam tersi mantıkla bu sefer büyükleri çarpıyoruz. Üçlerde üçün karesini çarpıyoruz. Tabanlarının aynı olması ne yapmıyordu arkadaşlar? Gerekmiyordu. Burada ne geliyor? beş geliyor. Burada ne geliyor? yedinin karesi. Yani Allah ne verdiyse yazmamız lazım arkadaşlar. O zaman bunun ekoku da bu şekilde bir ifade. Tabi bunu çarpmayla arkadaşlar uğraşmayacağım. Şıklarda da çünkü zaten böyle çarpımının sonucu istemezler. Direkt bu şekilde verirler size.
Bir diğer özelliğimiz neymiş arkadaşlar? EBOB ve EKOK'la alakalı. İki sayının EBOB'u ile EKOK'unun çarpımı bu sayıların çarpımına eşittir. Yani ne demek istiyor? Şimdi sayılardan birinin EBOB'u beş, diğerinin EKOK'u yetmiş beş ise o zaman sayıların çarpımı kaçtır diyor. EBOB ile EKOK'un çarpımı A ve B gibi her iki sayının çarpımına neymiş arkadaşlar? Eşitmiş. O zaman şöyle yazalım. EBOB'u beş, EKOK'u yetmiş beş, doğru mu? EBOB ile EKOK A ile B'nin çarpımına eşit mi? Eşit. Bu kaçtı? beş. Bu kaçtı? yetmiş beş. O zaman A ile B'yi çarpalım. beş çarpı yetmiş beş kaça eşit arkadaşlar? üç yüz yetmiş beş. Yani bu iki sayının çarpımı kaç olmalıymış? üç yüz yetmiş beş olmalıymış arkadaşlar. Hemen geçiyoruz. Özelliklerimiz bu kadardı. Kaç tane özelliğimiz var arkadaşlar? üç tane. Bu üç tane özelliğimiz neymiş? Şöyle hatırlayacak olursak. Eğer tam katı olursa sayılar birbirinin katı olursa küçük olan neydi? altı ile on ikiyi hatırlayın. Küçük olan neydi? EBOB. Büyük olan neydi arkadaşlar? EKOK'tu. Asal çarpanlarına ayrılmış halinde küçüklerin yazımı ve tabanların aynı olması gerekiyordu. Bunlar EBOB'tu. Üssü büyük olanlar ve tabanların aynı olması gerekmiyordu. Bunların çarpımında neydi? EKOK'tu. Bir sayı, e, her iki sayının da EBOB'u ile EKOK'unun çarpımı sayıların kendisinin çarpımına eşitti. Bu da son özelliğimizdi. Şimdi arkadaşlar EBOB ve EKOK'la alakalı daha iyi öğrenebilmemiz adına bu konuyu birkaç tane soru çözmemiz, çözmek istiyorum sizler için. Bakalım birinci sorumuz neymiş? Birinci sorumuzda EBOB A B, EKOK A B ve A ile B'nin toplamını istiyor. Peki. Şimdi arkadaşlar A ile B bölündüğü zaman kaça bölünüyor? ikiye. A değişmiş, B de değişmiş. Yani o zaman bu iki her ikisini de ne yapmış? Bölmüş. C ile D. C aynı kalmış, D değişmiş. Demek ki birini bölmüş, birini ne yapamamış? Bölememiş. üç sayısı. C'yi F yapmış, E'yi de G yapmış. Değiştirdiği için her ikisini de ne yapmış arkadaşlar? Bölmüş. F ile G beşe bölünmüş, F aynı kalmış, G bir olmuş. Birini bölememiş, birini bölmüş. Olmaz, olmaz. O zaman EBOB neydi? Yıldızlıların çarpımıydı. Yani işaretlerin iki çarpı üçten kaçtır? altı. EKOK neydi arkadaşlar? Hepsinin çarpımı. iki kere iki dört, dört kere üç on iki. on iki çarpı beş altmış, altmış çarpı yedi dört yüz yirmi. Şöyle yazalım ya da iki çarpı iki çarpı üç çarpı beş çarpı yedi. O değiştir kaç? dört yüz yirmi. Şimdi A ile B'yi nasıl bulacağız? Çok güzel. yediye bölünmüş. bir yedi ile çarpılırsa F'nin kaç olması lazım? yedi. yedi. Burası bir olmuş. Hangi sayıya bölündüğü zaman beşe. G'nin kaç olması lazım? beş. üç her ikisini de böldüğü için beş kere üç on beş. yedi kere üç C'si kaç yapıyor? yirmi bir.
D E olduğu için ikiye bölünmüş. on beş çarpı ikiden kaç? otuz. C değişmemiş yine kaç? yirmi bir. Arkadaşlar ikiye bölündüğü için otuzun iki katı altmış. ikiye bölündüğü için yirmi birin iki katı kaç? kırk iki. A'sı kırk iki, B'si altmış. Toplarsak da sonucumuz kaç yapıyor? yüz iki yapıyor arkadaşlar. Evet. Bir diğer soruma geçtim. Bir diğer sorumuz özellik sorusu. Ne demiştik arkadaşlar? Eğer ki birbirinin katı olan ifadeler tam katı oluyorlarsa bunlardan küçük olan EBOB, büyük olan neydi? Ekok'tu. kırk dört, on birin kaç katı? Tam olarak dört katı. O zaman ekok ne oluyor arkadaşlar yukarıda? Ekok her ikisinin de on bir ile kırk dördün ekoku büyük olan sayı. Yani kaç olmalı? kırk dört. EBOB'da da o zaman küçük olması gerektiği için EBOB'da kaç? on bir. Yukarının cevabı kırk dört, aşağının cevabı on bir. kırk dördü on bire bölersek sonucumuz kaç yapıyor arkadaşlar? dört. Bu özelliği unutmayın. Birbirinin katı olan özelliklerde küçük olan EBOB, büyük olan neydi? Ekok'tu arkadaşlar. Hemen bir diğer soruma geçiyorum. Bir diğer sorumda ne söylüyor bana? EBOB'u altı olan iki farklı doğal sayının toplamı en az kaçtır? Bu güzel bir soru arkadaşlar. Şimdi EBOB'u altı olan diyor. Yani en büyük böleni altı ise o zaman şöyle düşündüğümüz zaman altı sayısı altıya kendine bölünebilir mi? Bölünebilir. Bunun katları olan sayılarda bölünebilir. Doğru mu? on iki altıya bölünür, on sekiz altıya bölünür. Bu şekilde altıya bölünebilmesi için, yani bölenin altı olması için altının nesi olmalı arkadaşlar? Katı olmalı. EBOB'u altı olan iki farklı doğal sayının toplamı en az kaçtır diyor. En az dediği için sayılardan biri altı olmalı. Diğeri de en küçük katı on iki. O zaman ikisinin toplamı kaçtır arkadaşlar? on sekizdir. Bakın tekrar ediyorum. EBOB'u altı dediğine göre sayının kaça bölünmesi lazım? altıya. altıya bölünebilmesi için o zaman nesi olması lazım? altının katı. Yani içinde altı olabilmeli. altıya bölünebilmeli. altının katları nedir? altı, on iki, on sekiz, yirmi dört. E bu sayılar bu sayılardan biri olmalı. Çünkü altıya bölünebiliyor bunların hepsi. O zaman en küçüğü altı, bir sonraki sayı on iki olduğu için ikisinin en küçük toplamı on sekiz yapıyor arkadaşlar. Ha, ekoku kaç olan diyor? altmış olan diyor. Bu sefer tam tersi şeklinde düşüneceğiz arkadaşlar. Katı altmış olan sayılar. E bir kere katı altmış olan sayılardan birisi kaçtır? Olan iki farklı sayının toplamı en çok kaçtır diyor. Burada da en büyük değeri soruyor. E toplama e, ekoku altmış ise altmış direkt kendi katı kaçtır arkadaşlar? altmış. Şimdi baktığımız zaman altmıştan küçük bir sayıyı düşündüğümüz zaman altmıştan büyük bir sayıyı düşünemeyiz. Niye? altmışta mesela seksen olsa bu ikisinin en küçük katı altmışta seksenin en küçük katı daha büyük çıkar. altmışta seksenden büyük olmalı. O zaman bu iki sayının altmış ve altmıştan küçük olması lazım. Şimdi hangi sayının katları altmıştır? altmışı şöyle bölenlerine böldüğümüz zaman bakın bire altmış, ikiye otuz, üçe kaç yapıyor arkadaşlar? yirmi, dörde on beş, beşe işte kaç yapar? on iki, altıya kaç? on. Var mı başka? Bildiğim kadarıyla yok. Şimdi altmışın çarpanları, bölenleri bunlar. Yani birin katı da altmış olabilir, ikinin katı da, üçün katı da, dördün, beşin, onun katı da on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış diye gidebilir. Bunun katı da altmış olur. Bunun katı da yirminin katı da mesela yirmi, kırk, altmış diye gider. Doğru mu? Tamam. Şimdi ekoku altmış olan diyor. altmışın katları nedir? altmış, yüz yirmi, yüz seksen diye gider. otuzun katları otuz, altmış, doksan diye gider. Gördüğünüz üzere altmış ile altmış var mı burada? Var. O zaman sayılardan bir kere eğer ekoku altmış olan sayılardan bir kere en büyüğü kaç? altmış. Diğer sayı kaç arkadaşlar? otuz. Bu iki sayının da en küçük katı altmış olduğu için arkadaşlar cevabımız kaç? doksan. En fazla kaç olabiliyormuş? doksan olabiliyormuş arkadaşlar. Hemen bir diğer soruma geçiyorum. Ne diyor bir diğer soruda? Bakalım. E B O B'u iki, ekoku yüz seksen olan sayılardan biri on sekiz ise diğeri kaçtır? Özellik sorusu arkadaşlar bu da. E B O B'la ekokun çarpımı neydi? E B O B A B ile ekok A B'nin çarpımı neydi? İki sayının da çarpımıydı, doğru mu? Sayıların E B O B'u iki ise E B O B yerine iki, ekok yerine de yüz seksen yazarsak bu ikisinin E B O B'u ile ekokunun çarpımı sayıların kendi çarpımlarına eşitti. Özelliği hatırlayalım. Sayılardan birisi on sekiz ise A'ya on sekiz diyelim. B'si de kaçtır o zaman? X. iki çarpı yüz seksen kaç yapıyor? üç yüz altmış. on sekiz x'e. Her iki tarafı on sekize bölün. X eşittir arkadaşlar buradan kaç yapıyor? otuz altı on sekize bölünürse iki, yirmi. Diğer sayıda kaçmış arkadaşlar? yirmi imiş. Hemen E B O B ve ekok'la alakalı bir diğer sorum ve bu soruda son soru arkadaşlar. Şimdi bakalım sorumuza ne diyor soruda. Şimdi A eşittir iki üzeri A çarpı üç üzeri dört çarpı beş.
B'de de iki üzeri dört çarpı üç üzeri B. Ve bunların E B O B'u neymiş? İkisinin E B O B'u iki çarpı üç üzeri üç ise A ile B'nin toplamı kaçtır diyor. Arkadaşlar E B O B'da neydi? Tabanları aynı, üstleri küçük olanlar yazılırdı. Bunun üssü kaç? dört. Bunun üssünü bilmiyoruz. Ama buraya kaç yazılmış? iki yazılmış. ikinin üzerinde ne vardır? bir. O zaman A'nın kaç olması gerekiyor? bir. Neden? Çünkü E B O B'a küçükler yazılırdı. Tabanları aynı. üç üzeri dört, üç üzeri B. dört yazılmamış, kaç yazılmış? üç. Demek ki bu daha küçükmüş. B'nin de kaç olması gerekiyor arkadaşlar? üç. Bakın beş var. beş yazılmamış. Niye? E B O B'da tabanları aynı olan ifadeler yazılırdı. A'sı bir, B'si üç. Her ikisinin toplamını istiyor benden. İkisinin toplamı da kaç arkadaşlar? dört. Evet arkadaşlar, E B O B ve EKOK kavramları bu kadardı. Şimdi bunlarla alakalı genel düzeyde sorular çözdük. Daha sonraki videoda arkadaşlar E B O B ve EKOK kavramlarıyla ilgili problemleri çözeceğim. Problemler çok daha zor ifadeler. Umarım sizler için faydalı bir video hazırlarım arkadaşlar. O videoda E B O B ve EKOK problemlerini çok güzel anlatmaya çalışacağım. Umarım bu videoda sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.